Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bunlar benim doğum günü hediyelerim.
Ben
Evet, babam aldı. Hemen söyledi.
hemen söylerim, hediye aldım kızım, söyleyeceğim tabii.
<laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar, önce bundan mı başlayalım? Bundan mı? Bence önce kupa bardaktan başlayalım.
Bence de en kolay, o kolay çünkü.
Al bakalım bak, bundan sonra.
Ee, ben mi açıyorum?
Evet, sen açıyorsun. Ben de ben açamayacağımı biliyorum zaten.
Çok basit aslında. Şurayı çekiyoruz.
Ha.
Burayı kaldır bakalım.
Ha. Ay.
Üç.
<laughs>
Kızım. Yavaş yavaş. Sakin sakin.
Uy.
Düşürürsen kırılır vallahi. Bu da kutumuz.
Neymiş bakalım?
Göster kameramıza.
Bakayım. <gasps> Burada Kral Şakir ya.
Bir sürü.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar.
Kral Şakirli kupa bardağın hayırlı olsun.
Evet, bol bol su içersin inşallah ondan babacığım.
Guluk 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 guluk.
Tamam, temizlemeden yaklaştırmıyoruz.
Aldım. Böyle bir hediyemiz arkadaşlar. Gayet şık ve cici.
Şimdi kapatmadan bir kez de böyle açsak.
Tamam zaten.
Evet, kapatmıyoruz zaten.
Şimdi bunu açıyoruz.
Parçala bakalım.
Belki bunun aynısı çıkar.
Evet. Çünkü o seriden aldık. Aynısından. İnşallah aynısı çıkmaz tabii arkadaşlar.
Hadi.
Değişik bebek bekliyorum ben açıkçası.
Hadi çıkartıyorum.
Çünkü ufak bebeğimiz hiç yok şu anda. Ufak bebiş istiyorum ben.
Hadi.
Oo, harikasın. İşte topumuz.
Bakın bu paketi siz tahmin edebildiniz mi? Yuvarlak olduğundan kesin bence tahmin etmişsinizdir.
Bence de.
Neymiş bakalım? Uzat bu. Lolli ismi.
Bakın bu da kar tanesi çünkü ikisi de aynı.
Evet.
Evet, burada kar tanesi şeyi var.
Lol Li. Hı hı.
Şifresinden anlayabiliriz.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi nereden açacağız bunu? Cırt cırtı nerede? Evet. Harikasın. Evet. Oldu sayılır. Evet. Artık tutabilirsin. İşte sesi duyuyoruz. Aşağı doğru. Evet.
Oo.
Harika. Olsun. Olduğu kadar.
Ama çok güzel oluyordu değil mi?
Evet. Biraz yavaş yapsam. Ah.
E çok güzel bir gitmesini istiyorum.
Evet.
Dur şuradan olacak. Ha, buradan bir çiftliği koymuşlar.
Hı hı. O cırt cırtı işte. Ama attı ha. Bak yana doğru değil.
Bak, sen sadece cırt cırtta yardım et.
Hiçbir şey yapmıyor. Bak gördün mü? Sesi duydun mu? Aşağı doğru. Evet.
Oo, arkadaşlar çok güzel açıldı.
Oldu.
Çöplerimiz.
Çöpleri ben alırım canım benim. Evet. Oh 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 oh. Ne geliyor ne geliyor?
Şifre kağıdı gelmedi mi?
Aa, şifre kağıdı falan hiçbir şey gelmedi. Niye? Böyle miydi bu?
Bir dahakinin içinden çıkacak demek ki.
Yok.
Öyle miydi? Yok düşmedi babacığım, ben baktım.
Şundan çıkacak.
Allah Allah, kandırık kandırık yaptılar bize. Biz yanlış atıyoruz, hatırlıyoruz ya.
Evet ama bizde bir tane de hemen çıkmış.
Ya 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 da fabrikasyon hatası mı var acaba?
Aşağıya doğru, yana değil.
Tamam.
Dur bir saniye, yanlış gidiyor. Yanlış.
Burada var.
Yanlış gidiyor şu anda babişko. Ben
Babana bir müsaade et. O sana bırakacak zaten anneciğim cırtlatmasını.
Tamam. Cırt cırt bana.
bak bak şunu şunu tut, aşağıya doğru indir.
Hı.
Bu kadar.
Bakalım şifre çıkacak mı? Allah Allah. Demek ki içinden çıkacak.
Aa, biz kandırıldık.
Bunun kabuğu pembe.
Evet, farklı çıktı. Belki pembe diye bebiş mebiştir belki. Duaları kabul mü olacak acaba?
Açtım.
Aç bakalım. Bu ne ya?
Tekrardan aynı.
Ha, böyle mi çıkmıştı?
Evet.
Evet.
Ben hiç hatırlamıyorum valla. Ha, anladım. Şu şifre kağıdına taktım kafayı ya. Aa, bu ne? Bir tane Ha, ayakları için.
O da içine oturtmaca şeysi.
Evet. Nereye koyacağız?
Hı hı.
İçine anneciğim, pembenin içine.
Aa bebek! Bebek!
İnşallah bana hiç öyle gelmiyor ama. Öyle, öyle değil gibi.
Bu ne ya?
Şu, şu şifre kağıdı bu ne?
Şimdi bunlar...
Bebekten açmayın önce.
Aa ben biliyorum. Bunu buraya yapıştıracağız değil mi? Aa bir tanesi çıktı.
Evet ama şimdi onu yapıştırmayalım.
Aa bir tanesi çıktı. Ben çıkarmadım.
Tamam, onlar katlandığı için kutunun içinde öyle atabiliyorum babacığım.
Hı? Şu beyaz kağıdı alalım.
Şimdi önce bu küçükten başlayalım mı arkadaşlar?
Yalnız şifre kağıdı yok ha.
Allah Allah.
Bizim şansımıza şifre kağıdı çıkmadı yani.
Açıyorum.
Ne o? Aç bakalım. Oo, ayakkabı valla. Kaç tane? İki tane mi?
İki.
Oo, daha iyi iki tane olması. Herhalde istediğim gibi güzel bir şey çıkıyor Nil Ece bu sefer.
Boku liste kağıdına birazdan bakalım.
Bakabilir miyim ben? Çok heyecanlıyım.
Bak.
Çöple. Şunlara bir bakayım.
Bak bunun çıkmayacağı kesin.
Bakalım.
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü onun şurası, bak şurası var ya şurası.
Evet.
Onunki simli, bunlar bu simli, öbürkülerde simli yok.
Hmm. Aa, şu ne?
Bu, bu mu? Bak anlatım.
Hmm.
Şimdi bunu aç.
Allah Allah. Çok. Ben hala şifre kağıdına takılı kaldım yani.
Evet ben de.
Bize çıkartmadılar görüyor musun? Yanlış basım yapmışlar. Aa! Aa!
Oo, ben
Oley! Oley!
Bebek mi çıktı?
Oley! Oley!
Bakayım.
Hem de çok tatlı.
Aa, bakayım anneciğim.
ben bunu erkeğe benzetmiştim değil mi?
Bayıldım. Çok şirin, çok
Erkek bebek mi yoksa?
Hayır erkek değil.
şanslıyız. Hayır hayır, erkek bebek değil. Çok güzel.
Normalde erkek değil.
Oh be, sonunda bebeğimiz yoktu kızım hiç.
Olabilir.
Bebişimiz oldu. Aileyi tamamladık.
Ama bunu bu ayakkabılar nasıl olacak?
Allah Allah.
<laughs> Bazı zaten biliyorum bazılarına olmuyor.
Ha, öyle mi? Sen videolarda izlemişsin.
Evet zaten böyle her her birinde böyle ayakkabı çıkarsa büyük oluyor.
Büyük yani. Hmm. Bebek diye bunlara olmuyor yani.
Evet.
Anladım.
E, diğer poşeti de aç bakalım.
Başka açılmamış daha var galiba anneciğim.
Ay evet, bu da kocaman.
Dur kız dur, çok ağır.
Bu çanta.
Poşeti mi acaba?
Çanta.
Çantası.
Evet.
Önündekileri düşürmesin.
Yavaş yavaş.
Oo.
Yavaş yavaş. Dur, başka şeyler de var sanki içinde. Bu ne ya? Oo, çantaya bak.
Çok güzel.
Başka bir şey. Başka bir şey yok.
Bakayım çantasına.
Çok tarz bir çanta.
Wow. Pink mi yazıyor? Pins yazıyor.
Ab ablalarına ayakkabı çıktı.
<laughs> Aynen. Getir bakayım şunu bir. Bir şey deneyeceğim.
<laughs> Böyle.
Ne kadar garip. Dur. Evet.
Allah Allah, niye ayakkabıyı ona göre yapmamışlar?
Anne çünkü hep videolarda izliyorum. Galiba onlara göre nasıl yapacaklarını.
Tamam, gene duruyor bak.
<laughs> Bakayım, dikilt bakalım.
Şunun altına şeye takmam lazım. Nereye takılıyor bu?
Hayır buraya. Hayır buraya değil.
Şunun içine, içine anneciğim.
Evet buraya.
Şunu nasıl geçiriyorsun? Geçirir misin? Bir saniye. Ben bir bak.
Bunu mu? Dur dur dur. Dur bak. Şöyle arkadaşlar.
Hı. Şimdi bunu takalım.
Galiba pembe çıkınca hep bebek çıkıyor.
Olabilir. Saçından o yüzden öyle yapmışlar. Çok hoşuma gitti. İyi ki almışım babacığım. Çok korkuyordum.
Evet. Pet çıkar diye mi korkuyordum?
Hı hı. Hı. Abi şuna bakar mısınız? Muhteşem.
Bayıldık.
Bir de çantaya koyalım onu.
Çantası da var.
Çünkü öyle.
Şu ayakkabılar orada kalsın.
Çünkü onlar ablalarına şey çıktı, ayakkabı çıktı.
Bunu da öyle çantaya at gitsin.
Çantaya böyle atınca ablaları bunu götürüyor. Oo!
Evet.
Hangisiymiş ben bakayım.
Sen bak bakalım.
Ben bunu arkaya benzetmiştim. Bu.
Evet. Bizimkisinin, bizimkisinin atletik kulüpten çıkmış gene.
Hmm.
Evet.
Bunlar, bunların ikisi de mi?
Evet. Bak ikisi yan yana aynı grupta. Bunlar. Gördün mü?
Aynı gruptan çıktı.
Evet. Bakayım bir saniye, bir şeye bakacağım.
Dur anne göstereceğim.
Bir önceki ne çıkmıştı onu gösterelim bir.
Ne diyor?
Bir önceki pet çıkmıştı.
Popülerler, popüler çıkmış gene yani babacığım. Mavi.
Bak bak
Takımı tamamladı yani. Şu atletik kulübü tamamlamış oldu.
Bakın.
Elini çek, elini çek.
Bak şurayı
Oranın.
Tamam.
tamamladım.
Evet. Çok sevindim.
Durun. Durun ben bir şey getireceğim. Acaba düşündüğüm olacak mı?
Kızım yavaş. Onda ayakkabı var.
Arkadaşlar ben size
Ha, olmuyor. O alt katı değil.
Yok, o da aynı şey çünkü.
Ha.
Anladım ben demek istediğini. Kardan adamı yapmak için değil mi?
Hı hı.
Lils değil de başkalarından alman lazım.
Evet.
Kar, kar serisinin.
Bir tane de onların bir de hayvancıkları var onlardan.
Evet.
Sonra da en büyük bebeği.
Evet.
Uy çok tatlı.
Aynen vallahi çok tatlı. Çok hoşuma gitti hatta.
Çantanın içinde saklanabilirsin canım.
Evet.
Ama daha videomuz bitmedi. Buna...
Yapıştırmasan da olur babuşka.
Onu yapıştırmasan da olur bir tane.
Çünkü bunun üstüne güzel gözükmüyor. İçini göremiyoruz güzel.
Evet.
Anladın mı?
Diğerini yapıştırdın, tamam.
Anladın mı?
Aa, bunun şeyini takmadım.
Evet, artık arkadaşlar hoşça kal mı desek?
Ah, elim acıdı.
Evet. Evet. Çok mu acıdı?
Hadi bakalım arkadaşlarına hoşça kal de.
Dur. Önce bir babam taksın. <laughs> Ay
Ama, ama şifre kağıdından çok canım sıkıldı yani.
sen de buraya geç bebekçik.
Bir daha kontrol edeceğim. Başka bir katman varsa açmadık mı? Yok. Evet.
Babamız şifreye takıldı arkadaşlar.
Şifre kağıdı yok babacığım. Sağlık olsun.
Olsun, güzel bir bebek çıktı en azından.
Bir tazminat davası açalım da belki bedavaya bir tane liste gelir. Ha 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 ha.
O zaman.
Hepinize bay bay arkadaşlar.
Kanalımıza üye olmayı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.